Merhaba sevgili Akrep Burcu dostum, hoş geldiniz kanalıma, videoma. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Evet, yirmi dört Ekim iki bin yirmi iki haftalık kahve falınız için şu an huzurunuzdayım, karşınızdayım değerli dostlarım. Sizler de videonuzu açtınız mı? Yükselen Güneş ve Ay Burcu Akrep olan dostlarım. Eğer hazırsanız ben sizler adına kapattım ve sizler için yorumlayacağım. Neyse haliniz çıksın falınız diyerek bakın sizler de görün lütfen. Bana ulaşmak isterseniz her gün horoskop, astroloji kahvem Instagram adresim. Buradan benimle iletişime geçebilirsiniz. Dilerseniz bu videoyu izledikten sonra beğenebilirsiniz. Kanalıma abone olabilirsiniz ki bu çok önemli. Sizler sayesinde birçok kişiye de ulaşma şansını elde edeceğim. Değerli dostlarım. Önemli bir ilerlemenin eşiğinde gibisin aslında ama çok da inanmıyor gibisin. Belli bir süre çünkü ilerleme durmuş hayatında, isteklerinde bir durgunluk yaşanmış. Bakın hilal çıkmış. Sizi mutlu edecek aslında bu, bu hafta alacağınız haberler. Yani e, harekete geçmişsiniz, yola çıkmışsınız. Bir erkeğin sizinle mesafeli olması biraz sizi düşündürecek. Çok e, samimi olduğunuz bir beyefendiymiş. Ama e, bu hafta bazı konuşmalar geçecek aranızda ve sizden uzaklaşıyor artık. Nedir sebebi bilemiyorum ama biraz ona üzülebilirsiniz. Çok değer verdiğiniz, kıymet verdiğiniz bir insan. Samimi olduğunuzda bir beyefendi ama sizden uzaklaşıyor. Yollarını ayırıyor sizinle. Sözlerin, kelimelerin çok sihirli bu hafta Akrep Burcu. Hayatına çok büyük bir ödül getirebilir. Sözlerine dikkat et lütfen. Sözcüklerine dikkat et. Maceracı birisi var böyle. Böyle bir insan çıkmış ama izdivaç yolundasınız bu kişiyle. Sürekli seyahat eden, gezen birisi.
İsminde N harfi var ama ya da soy isminde. Böyle bir kişiyle tanışacaksınız bu hafta. Sizi çok çekecek, özgürlüğüne çok düşkün bir beyefendi ya da hanımefendi. Tam aradığım kişi diyeceksin Akrep Burcu. Her şey bir anda olacak ve bir alyans var. Yani kısa süre içerisinde birbirinizi tanıyacaksınız ve bir anda birbirinize bağlanacaksınız. Çok uyumlu bir çift. Alyansla da taçlandıracaksınız birlikteliğinizi. Kendinize olan güveninizi getirecek aslında bu ilişki size. Yurt dışı ile bağlantınız var mı? Bağlantılı olabilir bu kişi. Başka bir ülkeden. Bu hafta kalabalık ortamlarda konuşmalarınıza dikkat edin Akrep Burcu. Düşünmeden konuşmayın. Boş bulunduğunuz bir anda konuştuğunuz kelimeler başka insanlar tarafından farklı yorumlanacak. Ve konuşmalarınız size önünüzde bir engel olabilir. Sizin yanınızda böyle iyileşen insanlar var. Böyle kadersel bir araya geldiğiniz insanlar, böyle kalabalıklar var. Ya evinize çok gelen misafiriniz var ya sizden sürekli böyle iyilik gören insanlar var. Çevrenize çok iyilikler yapıyorsunuz. Sizin enerjinizle iyileşiyorlar Akrep Burcu. Size ulaşacaklar. Birçok kişi kapınızı çalabilir bu hafta. Onların hayatına dokunacaksınız. Komşularınız, arkadaşlarınız, belki de müşterileriniz olabilir. Eğer kapınız çalınmıyorsa bu hafta çok fazla kişi sizin kapınızı çalacak, telefonlarınıza ulaşacak, size bir şekilde ulaşacak insanlar var. Çok seviliyorsunuz Akrep Burcu. Bu insanlar size severek geliyorlar. Bir pusula çıkmış. Bu pusula hakikate ulaşmanız için yön gösteren bir kılavuz sizin için. Ve istenilen yöne doğru harekete geçeceksiniz. Bu pusulanın gösterdiği yöne doğru gideceksiniz. Bir başlangıç yapacaksınız yaşamınızda. Karar vereceksiniz.
Birileri de kısa süre içerisinde bir sorun yaşamışsınız. Bu aileden birisi mi? Çok baskın bir karakter. Ya da okulunuzda öğrencisiniz ya da iş yerinizde amiriniz çok o, baskı uygulamış ve kısa bir süre önce de sizinle bir tartışma, bir ağız dalaşı yaşanmış. Bu sorun iyileşiyor artık. Bu sorun ortadan kalkacak inşallah. Lokomotif çıkmış ama bu hafta böyle düşündüğün, istediğin bir proje ya da tasarladığın bir proje varsa bununla ilgili size ulaşabilirler. Akrep Burcu. Her an sizinle iletişime geçebilirler. Eğer evliyseniz eşinizin ailesi biraz sorunlu gibi çıkmış burada. Sıkıntı yaratıyorlar size ya da evliliğinizin başından beri mi sıkıntı yaratıyorlar? Maddi konular var arada çözülemeyen ee, ve bu yüzden de e, eşinizle aranızda da bu tarz tatsızlıklar çok fazla onlar yüzünden çıkıyor. Ama onların gerçek yüzünü eşiniz görecek bu hafta. Merak etmeyin. İlişkinizi kimse bozamayacak. Vagonlar çıkmış ama gözleriniz vagon, vagonları dolaşıyor. Çok üzgünsünüz. Birine uğrayacaksınız. Akrep Burcu, birileri gidecek yakınınızdan. Okumak için mi, çalışmak için mi bilemiyorum ama onları uğurluyorsunuz. Arkalarından bakıyorsunuz. Bakın mücevher çıkmış burada. Geleceğiniz çok parlak Akrep Burcu. Bu hafta sizi hiç kimse etkileyemeyecek. Hiç kimsenin etkisi altında kalmayacaksınız. Hastalığınızı yeneceksiniz. Bir rahatsızlığınız varsa bir mucize gerçekleşebilir ve hayatın içinde olacaksınız. Hayatın içine karışacaksınız. Ayağa kalkıyorsunuz. Bakın mısır çıkmış çünkü şansınız dönüyor artık. Her şey istediğiniz gibi gerçekleşiyor ve yoluna giriyor. Kendine bakıyorsun. Kendini inceliyorsun. Aynadaki yansımana bakıyorsun. Kendindeki güzelliği fark ediyorsun Akrep Burcu bu hafta.
Kendinizde beğenmediğiniz, görüntünüzde beğenmediğiniz fiziki olarak bir şey var mı beğenmediğiniz? Artık beğeneceksiniz. Kendinizle barışıyorsunuz. Anne olan, bakın olgun bir kadın var. Bu kadının enerjisi size çok iyi geliyor. Her şeyinizi onunla paylaşıyorsunuz. Bu hafta da paylaşacaksınız. Varlıklarınız artacak Akrep Burcu. Bakın kasa çıkmış burada da. Haneye para, mal, mülk girmesini sağlayacaksınız. Ama bunu siz sağlıyorsunuz. Aile içerisinde diğerleri çok pasif ama siz daha böyle önde gibisiniz. Siz sağlayacaksınız. Böyle deneyler yaptığınız bir yer ya da böyle laboratuvar ortamı ya da kimyager misiniz? Ya da doktor musunuz bilmiyorum mesleğinizde ama böyle bir mesleğe de adım atma ihtimaliniz çok yüksek bu hafta. Böyle bir tercih mi yapacaksınız? Böyle bir yerdesiniz. Böyle bir işe başlama durumunuz gerçekleşebilir. Çok araştırma yapıyorsunuz çünkü çok derinlerde bir araştırma. Bakın mezar taşı çıkmış. Yeniden doğuş Akrep Burcu sizin için. Sıkıntı veren konu bir anda yok olacak. Onun yerine yenisi, güzel olaylar gerçekleşecek. Buna kendinizi hazırlayın lütfen. Hastalığınızı geçireceksiniz, atlatacaksınız, merak etmeyin. Bu hastalıkla ilgili biraz böyle vesvese yapmışsınız ama hastalığınızı atlatıyorsunuz. Belki uzadı tedavi süreci, belki onun yorgunluğu da olabilir ama artık bu süreci geride bırakıyorsunuz. Hayata mutlu bakacaksınız artık. Çok dışa dönüksünüz ve asla yalnız kalmıyorsun Akrep Burcu. Fark ediliyorsunuz karşı cins tarafından. Özellikle sosyal alanda çok fark edileceksiniz. Dışarıda, dışarı çıktığınız zaman katıldığınız organizasyonlarda bakın kendinizi gösteriyorsunuz. Aşkı da bulacaksınız.
Allah vergisi bir yeteneğiniz var. Akordeon çıkmış burada. Bir müzik aleti mi, bir sanatla mı ilgileniyorsunuz? Bu yeteneğinizin karşısında hiç kimse duramayacak. Eğer engelleyenler varsa bu yeteneğinizi ortaya çıkarmanızı kimse engelleyemiyor. Bununla ilgili yüksek bir başarı var. Korunuyorsunuz ki her şeyi sergileyeceksiniz bu hafta. Ortaya çıkaracaksınız bu yeteneğinizi. Sahne çünkü. Sahne ve başarı var arkasından. Hane içerisinde bakın bir meyve tabağı çıkmış. Yani bolluk, bereket sizinle de, hane içerisinde de evlenen biri var. Aniden evlenecek. Kimseye söylemeden, kimseye haber vermeden bir evlilik gerçekleşiyor. Herkes çok şaşkın birdenbire olmasına. Bir mahkeme kurulmuş ama bu mahkemeyle ilgili bazı talihsizlikler yaşanıyor. Şu anda bile çok fazla üzerinde durmak istemiyor gibisiniz, düşünmek istemiyor gibisiniz ama bir şeylerin ters gittiğini ya da yanlış gittiğini farkındasınız. Bazı talihsizlikler yaşanmış, bazı kayıplar verilmiş maddi olarak. O yüzden boş vermiş gibisiniz artık, üzerinde durmuyor gibisiniz. Yeni bir rota belirlemişsiniz zaten Akrep Burcu ve bırakmanız gerekenleri heybenizden bırakıyorsunuz artık. Sizi maddi olarak zarara uğratan o kişileri arkada bırakıyorsunuz. Artık parasal bir sorun yaşamayacaksınız. İyileşiyorsun Akrep Burcu. Sizinle uyumsuz olan insanlar, sizin karşınızda olan insanlar çıkmış burada. Onların davranışları, konuşmaları hep işinize yansıyor. Yani sizi olumsuz etkiliyor. Çalışma temponuzu düşürüyor gibi eğer çalışıyorsanız, aktif çalışansanız bunu yansıtıyorsunuz, işinize dikkat edin. Çünkü bu kişinin özel hayatıyla ilgili sorunları var ve bu sorunlarını iş hayatına yansıtıyor maalesef. Eğer iş bir işverenseniz bu bir ortağınız da olabilir ya da aynı sektördesinizdir. Birlikte çalışma zorunluluğunuz vardır. Ona katlanıyorsunuzdur uzun yıllardır. Ama bu hafta artık katlanamayacağınızı anlayacaksınız. Çünkü onun yüzünden bazı kayıplar veriliyor. İş kaybı, müşteri kaybı, yetiştirilemeyen bir dosya, sunulamayan bir proje.
Ve o kişiyle ilgili biriyle görüşeceksiniz artık. Konuşma zamanı gelmiş. Çok içinize atmışsınız. Konuşmadıklarınız çok fazla onunla ilgili. Aile üyeleri bir araya gelebilir bir konu ya da bir olay yüzünden. Ya da böyle bir olay yaşanacak, bir araya gelmenizi sağlayan bir olay. Uzaklarda olan akrabalarınız bile gelecek Akrep Burcu. Bir inşaat çıkmış ama bu inşaatla ilgili ya da bu sektörde misiniz bilmiyorum. Bazı sorunlar mı yaşıyorsunuz? Problem mi yaşıyorsunuz? Ama e, bu inşaat işlerini iyi yöneteceksiniz. Bazı kayıplar vermişsiniz ama başında duracaksınız. Sahip olduğunuz o mülk, o bina ile ilgili çok iyi bir teklif alabilirsiniz. Yani devam etmenizle ilgili. Çünkü durmuş bir inşaat var. Ya da böyle bir inşaata mı girdiniz? Böyle bir eviniz var yapım aşamasında. O yapılmaya başlanmış, hareketlenmiş artık. Size sunacaklar, bitirecekler. Bir ev sahibi olmak için böyle bir adım attıysanız, bir müteahhitle anlaştıysanız o müteahhit bu işi hızlandıracak artık. Bir kaset çıkmış ama paylaşımlarınız var, böyle ses getirecek paylaşımlarınız. Akrep Burcu. Arkadaşlarınız da size yardımcı olacak ya da böyle bir paylaşımınız mı olacak? Çok beceriklisiniz ama. Konuşmalarınız mı etkileyecek insanları? Paylaştığınız arkadaşlarınız sayesinde de isteğinizi, düşüncelerinizi, amaçlarınızı hayata geçirme imkanı bulabilirsiniz. Bu kasetle duyuracaksınız aslında kendinizi. Yapmak istediklerinizi. Belki de bir yeteneğiniz var, bilemiyorum. Belki şarkı söylüyorsunuzdur.
Bu proje olarak kalmayacak, hayata geçirebilirsiniz. Hayati bir olayı öğreneceksin ama sadece sen öğreneceksin ya da bir olaya şahit olabilirsin. Özel ve gizli bilgilerden sorumlu bir yer gibi burası. Kapalı bir yer. O sorumluluğu yıllarca omuzlarında taşıyabilirsin. Orada gördüklerin ve öğrendiklerin ya da sana söylenenleri ağırlığını yıllarca taşıyabilirsin. Çok hayati bir olaya şahit oluyorsunuz. Akrep Burcu, unutamayacağınız bir olay. Bakın burada da konuşuyorsunuz. Yani konuşmalarınız çok etkili olacak insanlar üzerinde ve sonuç alacaksınız. Kimseye haber vermeden bir yerlere gitme kararı alacaksın. Bir yolculuk yapacaksın. Adresini, kimle buluştuğunu, kime gittiğini hiç kimseye söylemeyeceksin. Gizlice bir yerlere gidiyorsun. Merak etme, kimse öğrenemeyecek bu gittiğiniz yere. Ya da kiminle buluştuğunuzu. Ruhsal anlamda sorunlu bir genç var burada. Ailede bu kişi. Ruhsal anlamda oldukça bunalmış. Ve sizi de çok yormuş. Çok ilgileniyorsunuz onunla, sağlığıyla, gelişimiyle. Yani bir parçalanan bir ailenin evladı gibi bir çocuk. O yüzden ruhsal anlamda sıkıntılar yaşamış. Anne babayı ayrı, erken yaşlarda kaybetmiş anne babasını. Ondan kaynaklı aslında ruhsal anlamda sorunlar yaşıyor. Biraz rahatlamanız gerekiyor. Çok sorumluluğunu almışsınız ama bu hafta biraz dinlenin. Planlanmamış bir de hamilelik var. Akrep Burcu. Plan yapmamışsınız birdenbire. Gerçekleşebilir. Hamile olduğunuzu öğrenebilirsiniz bu hafta. Evet sevgili Akrep Burcu, beğendiniz mi yorumumu? Beğendiyseniz beğen butonuna basabilirsiniz. Yorum bırakabilirsiniz. Kanalıma abone olabilirsiniz değerli dostlarım, değerli arkadaşlarım, değerli takipçilerim. Dilerseniz katıl butonundan kanalıma destek olabilirsiniz. Instagram adresimden beni takip edebilirsiniz. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın efendim.